Yeni kafa dağıtmalık ve eğlenmelik Marvel dizimiz Your Friendly Neighborhood Spider-Man sonunda yayınlanmaya başlandı. Geçtiğimiz günlerde dizinin ilk iki bölümü yayınlandı ve ben de izleyip videosunu bugün çekme fırsatı bulabildim. Bu videoda iki bölümü birden ele alacağım Mirelfler. Bu dizinin fragmanı çıktığında ben sandım ki bizim M C U'da geçen Spider-Man'imizin, yani Tom Holland'ın canlandırdığı Spider-Man'in Civil War öncesinde hikayesini anlatacak. Meğer öyleymiş de zaten. Ancak dizi ertelene ertelene konusu ve ismi değişmiş. Yani bu dizi eski planlara göre M C U'da geçecek bir flashback dizisi olacakmış. Ancak sonradan bundan vazgeçip tamamen ayrı bir Spider-Man dizisi yapmaya karar vermişler. Bu bilgi için Ferhat Kucur'a teşekkürler. E peki yine M C U'da ama başka bir paralellikte geçiyor diye düşünebilirsiniz. Ama maalesef durum öyle de değil. Sonradan öğrendiğim bilgilere göre de bu yapımın M C U ile hiçbir alakası olmadığıymış. Yani Marvel yapımı olan bu yeni Spider-Man dizimiz M C U'da hiçbir gerçeklikte geçmiyormuş. Tamamen bağımsız, hiçbir bağı olmayan bir dizi yapmak istediklerini söylemişler. Ama kolaylık olsun diye ve bir gün olur ya buradaki olaylardan bahsederlerse diye biz paralel bir evrende geçiyor diye düşünelim. Ki bazı olaylarda neredeyse bizim Civil War filminde izlediğimiz Spider-Man'in başına gelen olayların aynısını gösteriyorlar. İlk bölümde Peter ve May'in Queens'e belki de yeni taşındıklarını ve Ben amcayı daha çok yeni kaybettiklerini görüyoruz. Yani Queens'e yeni taşınmamışlardır muhtemelen, yeni bir mahallesine falan taşınmış olabilirler diye düşünüyorum. Peter yeni bir liseye geçerek hayatının geri kalan ilk gününü yaşamaya başlayacakken gökten bir portal açılıyor ve bu portaldan bir simbiyot çıkıyor. Ve bir de tabii ki Doctor Strange çıkıyor. Bu sırada anlıyoruz ki Peter Parker da henüz Spider-Man olamamış. Çünkü Strange bu yaratığı yakalamaya çalışırken portaldan bir örümcek aşağı iniyor ve Peter'ı ısırıyor. Bu da muhtemelen paralel evrenlerden gelen bir örümcek. Çünkü Strange'in yakalamaya çalıştığı yaratık aslında bir simbiyot. Bizim Peter Parker da bu evrende muhtemelen Spider-Man olmayacaktı. Onun yerine belki Miles Morales veya Spider-Gwen falan olacaktı. Yine olabilir ve ilerleyen bölümlerde belki de birden fazla örümcek insan görebiliriz. Daha sonra Peter'ın güçlerini yavaş yavaş kullanmaya başladığını ve sırtında bir aletle ağ attığını görüyoruz. Bu kadar ilkel ve kahramanlığa yine de bu kadar istekli olması çizimlerin de etkisiyle bence diziye bir masumluk ve güzellik katmış. Ben bu Peter'ı sevdim. Ardından sokak keşlerinden Harry Osborn'u kurtaran Peter yavaş yavaş tanınmaya başlıyor ve M C U'ya göndermeler dolu birkaç sahne daha izliyoruz. Zaten bunların birçoğunu sosyal medyada çoktan görmüşsünüzdür. Ardından Peter bedava pizzasını yiyor, bedava D V D oynatıcısını buluyor. Yine göndermeler göndermeler derken eve giriyor ve karşısında Norman Osborn'u görüyor.
Ben Stark sandım ama biraz saçma olacaktı o. Çünkü M C U'dan farklı bir hikaye izleyeceğiz burada. Fragmanlarda Harry Osborn ve Norman Osborn'un daha farklı olacağını görmüştük. Bütün bu Social Justice Warrior veya eşitlik adı altında yapılan bence biraz mantıksız ve saçma olan bu olaya ben çok takılmamaya çalıştım. Siz de öyle yapın çünkü bu işin zamanla biteceğine inanıyorum ben. Bir yerden sonra herkese kabak tadı vermeye başlayacak. Bakın beni yanlış anlamayın. Bu insanların neler çektiğini biz özellikle Türkiye'de asla bilemeyiz. Ki bir sahnede bu ırkçılık olaylarına hafiften değindiklerini gördüm. Ki değinsinler de. Haksızlığa, adaletsizliğe en azından sinemada göz yumulmasın tabii ki. Ama bunu farklı karakterler tasarlayarak yapsalar hem daha doğal hem de daha güzel olur. Hali hazırda bir karakteri beyazdan siyaha boyamak hiçbir şeyi çözmeyecek bence. Tamam, bazı karakterler için olabilir ama her karakter için değil ya. Her neyse. Daha sonra ikinci bölümde Norman Osborn Peter'a iş teklifi yani stajyerlik sunuyor ve Peter de bunu kabul ediyor. Ertesi gün şirkete gelmesi için anlaşıyorlar ve Peter de okuldan sonra oraya gidiyor. Ama o gitmeden önce okulda ne kadar sevilen, popüler birisi olduğunu görüyoruz. Tamam, belki çok fazla popüler değil ama yine de bir çevresi var ve insanlar onu seviyor. Bir Spider-Man için oldukça iyi bence. Daha sonra Peter'ın şirkete gittiğini ve Wakanda'dan birisinin de o şirkette staj yaptığını öğreniyoruz. Yani ilk bölümden bu yana oldukça fazla gönderme ve karakter gördük. Ve bunlar da sonuncusu olmayacak. Kim bilir, belki ilerleyen bölümlerde bir Kara Panter veya bir Sinister Six görürüz. Ya Spider-Man olduğunuzu gerçekten bir düşünsenize. Bir anda bir olay olabiliyor ve sizin buna müdahale etmeniz gerekiyor. Bu sizi okul hayatınızdan, sosyal yaşantınızdan ve insanlarla olan ilişkilerinizden uzaklaştırıp yalnızlaştırıyor. Yani süper kahraman olmayı herkes istiyor ama kimse onun sorumluluklarını düşünmüyor. Spider-Man olmak gerçekten çok zor olsa gerek. Daha sonra Peter tekrardan şirkete geliyor ve dizi benim yıllardır aklımda olan soruyla, Peter için sorunla Peter'ı karşı karşıya bırakıyor. Norman Osborn Peter'ı odasına çağırıyor. Peter de özür diliyor beni kovmayın diye. Meğer Osborn Peter şirketten çıkmadan önce güvenlik kameralarından Spider-Man olduğunu görmüş. Onun için çağırmış ve demek Spider-Man sensin diyor. Peter de Norman'ın suratına bakarken bölüm bitiyor. Yani yıllardır düşünüyorum, acaba bir Spider-Man olsam nasıl yakalanmam? Çünkü günümüzde her yerde kamera var artık. Hani kameranın olmadığı yerlere girip çıkarken bile sıkıntılı bir durum söz konusu. Bu bölümü de izlerken nasıl yakalanmaz diye düşünüyordum ben. Yakalandı. Biraz saçma bir yerde yakalanmış kameralara ama olsun. Günümüzde Spider-Man olsaydı nasıl olurdu ve kameralara yakalanır mıydı sorularına güzel bir cevap olmuş. Genel olarak diziyi gerçekten çok beğendim ve çizimleri birçok kişinin sevmediğini öğrendim. Aksine ben farklı ve güzel buldum. Böyle çizgi romanı anımsatıyor zaten. İlk başta da dediğim gibi kafa dağıtmalık, eğlenmelik bir dizi gibi geldi bana ve bence amacını yerine de getiren bir dizi olmuş.
Sadece aklımda kalan, acaba bizim evrenimizdeki Peter Parker'da bu şekilde paralel evrenlerden gelen bir örümcekle mi ısırıldı? Ve çıkacak yeni Spider-Man filminde de farklı örümcek insanlar görebilecek miyiz? Bunları çok merak ediyorum çünkü çok olası. Bu arada introsunu da çok beğendim ben. Bence geçmişteki yapımın introsunun günümüze bir nevi uyarlaması gibi olmuş. Benim diyeceklerim bu kadar Mirelfler. Siz bu diziyi izlemeye başladınız mı? İzlediyseniz nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Birilerinin poposunu tekmelemek gerekirse mahallenizin dost canlısı Spider-Man'ini bulun.